Selamlar, şimdi de yerleştirme sonuçları açıklanmış. Size de bir paylaşayım, bir konuşalım öylesine diye paylaşmak istedim. Yıldız Teknik İstatistik geldi. Ya sürpriz olmadı benim için. Üstlerden bir şey gelseydi sürpriz olurdu. Yeni bir açılan bölümler falan. İstanbul Yapay Zeka ya da İTÜ, Veri Bilimi ve Analitiği gibi şeyler gelseydi sürpriz olabilirdi. Bazı alttaki şeyler de tutuyormuş. Ama ben istatistik yazdım. İstatistikte kaç binden kapattı bilmiyorum ama puanını görmüştüm kaç binle kaçla kapattığını da şu an çok hatırlamıyorum. Neyse, çok da önemli değil zaten. Ben bölümde ya bunu seçtiğim için gerçekten mutluyum. Bu çıktığı için de mutluyum yani. Her zaman yapay zeka isteyen biriydim ve böyle bir temel bilimi yapay zeka ile kullanabileceğimi düşünüyorum veya sadece bu bölümü okusam bile matematiksel olarak ben bu bölüm benim için gayet faydalı ya ve istediğim bir şey yani, okurken de zevk alacağım bir şey. Çünkü matematiği gerçekten de seviyorum. Ve mühendislikler bayağı geri çekmiş. Yani özel özel değil ya. Özel derken evet, o üniversitelerde özel de özel olarak değil yani, devlet üniversitesi. İTÜ, ODTÜ falan diyorum. Onlar dışında mühendislikler geri çekmiş. Niye böyle olmuş hiç bilmiyorum. Ya niye bu fikirleriniz varsa yorumlara yazın yani, ben de öğrenmek istiyorum. Çünkü böyle tıpta daha böyle geriler falan diye düşünmüştüm ama ne olmuş anlamadım. Herhalde seçme alanı geliştirdi. Mesela normalde mesela birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü aynı üniversiteyi seçiyordu. Ama artık birinci seçti, onuncu seçti, 21. seçti gibi. Böyle genişledi bence. Benim tahminim bu yönde. Yani bu yüzden mühendislikler genişlemiş olabilir. Yani puanı yüksek olanlar düşük bölümleri de yazdığı için bence böyle bir şey olmuş olabilir. Benim tahminim bu yönde. Sizin tahminleriniz ya da fikirleriniz varsa yazın lütfen. Konuşmak, düşünmek isterim. Öyle yani, Yıldız Tekniğe gidiyoruz. Yıldızlı oluyoruz artık. İTÜ'ler bizi zorbalayacak artık. Yapacak bir şey yok yani. İTÜ'nün daha iyi olduğunu kabul ediyorum. Ama Yıldız Tekniğin de çok iyi olduğunu kabul ediyorum. O yüzden kargaşaya gerek yok. Saygı duyuyorum. Neyse, niye böyle dediysem. Hep böyle muhabbetler oluyor ya. Aslında çok da kimsenin umurunda değil. Öylesine konuşuyorum işte be. Şimdi size YKS ile alakalı birkaç tane video çekerim. Sonra planlarım başka. Planlarım da şöyle olacak. Ya söyleyeyim işte. Haftalık böyle ne yaptığımı falan paylaşmak istiyorum ve haftada bir tane faydalı video çekmek istiyorum. Haftada iki video çekmeyi planlıyorum ama planlar ne olur bilmiyorum. Öyle yani, hayatımı size paylaşmayı seviyorum. Gerçekten seviyorum, böyle yorumlarda olsun ya da birileriyle paylaşasım geliyor yani. O da siz oluyorsunuz. O yüzden iyi ki varsınız. Umarım sizin de sonuçlarınız istediği gibidir. Güzel sonuçlar gelmiştir umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.